Kanalıma hoş geldiniz sevimli takipçiler. Yeni bir video ile yine sizlerleyim. Videoma geçmezden önce emeğe saygı olarak videomu beğenmeyi, bildirim butonunu açık tutmayı ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Oğluyla birlikte bebek bezi reklamında rol alan güzel oyuncu Fahriye Evcen, Karan'ın yeni fotoğraflarını poz vermeyi öğrendik notuyla paylaştı. Karan'ın bu halini görenler anne ve babasının izinden gidip oyuncu olursa sürpriz olmaz ve şimdiden poz kesmeyi öğrenmiş yorumlarında bulundular.